To be productive at work, I gotta be well rested. Yeah, motherfucker, you heard what I just said.
I'm just a regular.
Lan başlasan ne olur yarram. Beni geçemezsin amına kodum. Oğlum o silahı isteme ya, o silahı isteme. Burada aim D L L var, amına kurum bak. iki bir ne amınıyım. Oy! İkinci bela!
Cause it's time to go beast mode.
B B L Kero! İkinci bela atıyor.
O zaman
Anasını siktiğim adama kaç fark attım? Bir vurmuş. Orospu evladına on altı kill atmışsın. Kolsuz orospu evladı, evet. Oğlum buna küfür etmeyin, benim pirem bak, domaldırırım hepinizi. <laughs> Bacını sikerim, domaldır yerim. Abi kola bak ya, kola bak, ananın kolunu sik. Seç seç bilgisayar göreceğim, on bir vurmuş. Seni diyor geçersen diyor.
Sö Sövsene ona bir. Sövsene.
Orospu çocuğu seç. Beni geçemedin ne oldu? Ananı götünden sikerim, otuz vurdum. Hayırdır amına koyayım.
Bu da secure the bag. İşim gücüm finans. Oha. Oha.
Açılıyor.
Oha.
Bela!
Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu. Samaca
Cime söylenin anasını götünden domaltıp domaltıp sikerim ananızı arvadınızı çoluğunuzu çocuğu.
A few moments later.
Ben de senin ananı zarını patlatayım.
İş bu. Dom Perignon.
<laughs>
Mix that shit up çünkü vodka bitti.
Oy.
Hayatımız film olmuş Walter Disney.
Oo lan vurun lan!
Mesele ciddi. Sağımda Britney.
Adama bak bak döndü lan. Lan mal ya bu.
Sulam, shawty wedi Sudan, Trap house benim yuvam, oha. Oha.
<laughs> Kıza bak, kıza oynamayı bilmiyor. Bak adam var, bak baba. Baba bak zıplıyor kuruyor. Allah'ım kaldım Allah!
Oha. Oha.
Oğlum ya ananı sikeyim G G. Arkan arkan.
Bir dakika dur.
Adam otuz bir vurmuş adam.
Oha.